İçimden aslında 7 metre geçiyor, 6.95 geçiyor. Ama 30 yıldır kırılamayan bir rekor olduğunu düşününce sanki 7.95 30 yıldır kırılamamış bir rekor yaklaşık 33 yıl, 34 yıl olacak. Ama cevap tabii benim düşündüğümden çok farklı bir şey çıkarsa çok üzülürüm. 5.95 çıkarsa ki bence çıkmayacak. Ben 5.95 kesin eledim. Uzun atlama dünya rekoru. Mike Powell. Mike Powell. Yani bir Afrikalı bir sporcu değil. Yani Mike Powell bir Avrupalı bir sporcu. Yani genelde bir Usain Bolt gibi fiziki olarak daha sporlarda iyi birisi de değil aslında Avrupalılar. Uzun atlama konusunda Mike Powell. Ben sanırım riske atmak istemiyorum. Ben çekileceğim galiba.
Son kararı mı?
Son kararım.